Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. İlk canlı yayınımızı yapıyoruz. Doğru mudur? Ha?
Geriden geliyor.
Evet, o geriden geliyor. Şu an televizyonda da Derya şu an canlıdan kendini izliyor. Oraya bakma. Artık buraya. <laughs> Arkadaşlar merhabalar.
Bak, baksana bak şimdi.
Evet, tamam, şu an canlı yayın. <laughs>
Bak baba.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ilk canlı yayınımızı yapıyoruz Derya ile birlikte. Yanlış bir şey söylersek kusura bakmayın. Artık geri dönüş yok. Bunun editi yok yani. Tamam mı Derya'cığım? <laughs> Derya dondu. Canlı yayında şu an televizyonda kendini izlediği için <laughs> ilk defa. <laughs> Tamam Derya'cığım, artık kameraya odaklanır mısın? <laughs> Seni dışarı atmak zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Artık konumuza dönelim. Bugün sizlere neyi tanıtacağız? Xiaomi'nin arkadaşlar Buds Lite 3 kulaklığını tanıtacağım. Şunun sesini kısayım. Derya, buradan ses geliyor, sesimiz geliyor. Tamam, artık şeye odaklan. Bunu sizlere elimizden geldiği kadar arkadaşlar ürün tanıtımını yapmaya çalışacağız Derya ile birlikte. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bu ürün yaklaşık ne kadar oldu? 2 ay oldu kullanalı. Zaten bizi takip edenler bilirler arkadaşlar.
Rahat ol.
Alır almaz ürün tanıtmıyorum elimden geldiği kadar. Bir kullanıyorum. Hani özelliklerini söyleyip geçmektense kendim kullanıp artılarını eksilerini sizlere paylaşmak istiyorum. Ben bu üründen 2 tane aldım. 2 tane kullanıyoruz. Nasılsa para bol diyorsun yani. Değil mi şimdi Derya? Böyle bir baktım ki yani. <laughs> 2 tane aldık arkadaşlar. İkisini de 2 aydır aktif bir şekilde kullanıyoruz. Şimdi ürün içerisinden şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Neler çıkıyordu? Unuttum için asla. 2 aydır. Çok pis gök gürültüyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir kullanma kılavuzu çıkıyor ama Türkçe değil.
Arap
Onu da söyleyeyim.
Bakayım dur ben çevireyim.
Şöyle de bir kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Başka ne? Şarj parçaladım. Al, kırdım.
Al kırdın kırdın.
Şarj aleti çıkmıyordu ya. Çıkmadı. Evet. Ha, doğru. Şarj aleti yok arkadaşlar. Ne kablosu, ne fişi, hiçbir şey yok. Bilginiz olsun. Sadece içerisinden ne çıktı? 3 adet kulaklık şey çıktı. Ebatı çıktı arkadaşlar. Small neydi? Small. 2 tane small mu yazmış burada ya? 2. Tamam. Small, medium, large. 2 tane, 3 tane kulaklık çıkıyor. Medium üstünde geliyor arkadaşlar. Üstündeki size uymazsa small ya da large'ını kullanırsınız. Artı bir tane de şey geliyor. Şunu içine sokayım. Bunu hiç açmamışım ben ya. Böyle yırtacağım ben bunu.
Yırtayım mı?
Yırtayım. Yırtmaya gelince Heh.
Baba.
Şimdi bu da kulaklığın dış kısmı arkadaşlar. Dış kısmı bir tane yedeğe geliyor. Bu ebatı aynıdır bunun. Bu olur da yırtılır veya kaybolursa gibi. Bunu o şekilde kullanırsınız. Bir yandan da kendime. <laughs> Derya çık git şurada izle ya. <laughs> Oturmuş kendini izliyor ya. Kızım. <laughs> Sen izlemeyeceksin, millet izleyecek. Allah Allah. Kızım yardım etsene tanıdı. <laughs> Deli. Arkadaşlar dedim ya, dikkatimi de dağıtıyor ya. Şimdi ne diyecektim ben ya? Şimdi genel olarak özelliklerini size paylaşmak istiyorum. İlk başta kendi özelliklerini paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bunda aktif gürültü önleme özelliği var. Tamam mı? Sonra Bluetooth 5.2 kullanıyor versiyon olarak bu. Şu an yeni koydum, şarjda da birisi de. Kulaklık tipi TVP diye geçiyordu sanırım bunun. Müzik dinleme yapabilirsiniz, film izlersiniz arkadaşlar, telefon görüşmesi yaparsınız. Bunda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çok güzel. Yani hepsini de kullandım, film izledim, televizyona bağladım, televizyon Bluetooth'a bağladım, bilgisayara bağladım, telefona bağladım derken gayet de güzel, çok güzel basları olsun, yani tizleri olsun mükemmel.
Baba. Bu arada TVF değildi o, TVS'ydi.
Heh. TVS miydi? Yanlış söylemişim abi.
Galiba.
Aynen. Şimdi şunu söyleyeyim, suya, tere, toza dayanıklılığı olduğu söyleniyor. Şimdi ben bunu aktif spor yaparken de kullandım. Terde merde gerçekten hiçbir şekilde etkilenmedi. Tozdan mozdan, yani 2 aydır aktif kullanıyorum. Yani hiçbir şekilde etkilenmedi. Artı şunu da söyleyeceğim size. Sporda kullandım mesela veya günlük işlerde, iş yerinde kullandım. Günlük her şekilde kullandım. Başta bir rahatsızlık verdi mi? İlk aldığım zamanlarda evet kulak kaşıntısı yaptı, bir rahatsızlık verdi. Şunu söyleyeyim, şu an ikinci aydayım. Hatta da 2 gün önce spor yürüyüşe gittiydim arkadaşlar. Kulaklığı kulağımda, kulaklığı evde unuttum sandım. Yani o kadar şey oldu ki bütünleşmişim ki rahatsızlık vermiyor. Yani o şeyi çok güzel. Yani dediğim gibi belli bir dönem kaşıntı yapıyor, alışkanlık yapana kadar evet şey ve spor yaparken, atlarken, zıplarken öyle düşme falan yok. Oturttuğunuz zaman, güzel açısını bulduğunuz zaman dünyayla ilişkisini kesiyor zaten. Ses bayağı bir güzel. Hani dışarıyı şey yapıyor, izole ediyor işin aslı. Şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Ben hiçbir zaman spor haricinde ikisini bir kullanmadım arkadaşlar. Tekini kullandım. Çünkü bence dışarıda araba kullanırken olsun veya yürürken olsun gerçekten tehlikeli mi? Bence tehlikeli. Çünkü bir kulağınızda da çevreyi duymanız gerekiyor. İkisini taktığınız zaman tamamen aynen hakikaten arkadan araç gelse duymuyorsunuz.
Hiçbir şey demiyorum.
Ben ikisini tek tek kullandım. Tek tek kullanmasının avantajını çok yaşadım. Niye? Gün içerisinde birini kullandım. Şarjı bittiği zaman onu şarja koydum. Diğerini aldım. Yani hiçbir zaman ne şarjı bitti derdi oldu. Yani sıkıntısız bir şekilde kullandım. Hem güvenli açısından. Konu konuyu açıyor. Konuşurken de şunu söyleyeyim. Şarj konusuna geleyim. Şimdi şu kutusunda arkadaşlar şarj tipi Type-C. Ha, diyemedim birden. Type-C şarj tipi var. Dediğim gibi kablosu falan hiçbir şey yok. Siz ayarlayacaksınız. Hiçbir şey çıkmıyor içerisinde. Küçük çıkıyor muydu ya? Dur bakayım. Unuttum ya. İnce bir küçük bir kablosu var mıydı bunun acaba der ya? Aslında 2 ayda bir video çekersen de böyle olur tabii. Unutuyoruz değil mi? Yoktu ya. Kablo mablo yoktu arkadaşlar. Olsa bunların içinde olur zaten. Ne diyordum ya? Unutturdun bana. Kabloyu niye soktun şimdi araya?
Ben ne yaptım?
Arkadaşlar şu kutu ben günlük aktif kullanıyorum. 7-8 gün gitti bir şarjla. Ama ikisini bir şarj etmedim. Bakın dipnot olarak onu söyleyeyim. Birini kullandım, birini şarj ettim. Yani ikisini bir bitirip de şarj etmesi daha da farklı olur. Hani yarıya düşürür bunun şeyini.
İhtiyacın olduğu dönemde
Aynen yani ben 7-8 günde bitiriyorsam ikisini bir kullanıyorsanız 3 günde 4 günde bir şunu şarj etmeniz gerekiyor. Şu kulaklık şu ise arkadaşlar yani gün içerisinde bittiği de oldu. Günü tam bir şekilde çıkarttığı da oldu. Yani yarıya geldiği de oldu. Yani onu tam kestiremiyorum. Bu sizin oyun oynamanıza, ne bileyim müzik dinlemenize veya çok konuşmanıza bağlı. Benim yeri geldi öğlen de bitti. Yeri geldi gün bittiği zaman yarım şarjda olduğu oldu. Bu çok önemli değil. Yani bu bittiği zaman diğerini alıyorum, takıyorum falan derken şu kutu yanınızda olduğu sürece hiçbir sıkıntı değil. İçine taktığınız zaman yaklaşık 40 ya da 50 dakikada şarj oluyor. Şu kutuda 2 saatte falan şarj oluyor. Yani şu kutu çok kibar. Yani çantanıza, cebinizde taşıyabilirsiniz. Ben genelde arabaya koyuyorum. Arabada ihtiyacım oldukça alıyorum. Hani öyle bir kalite olarak da gayet güzel. Açılması, kapanması, manyetiği falan çok iyi. Hani şu an mesela bakın arkadaşlar düşmüyor. Bayağı bir kuvvetli tutuyor. Yani şurada çekerken bile asılıyor mıknatıslar. Gayet de kuvvetli.
onu yaşadım.
Şimdi aynen. Yani kalite olarak da XİAOMİ burada hissettiriyor. Şimdi konu konuya açıyor. Nerede kaldıydık? Nerede kaldıydık?
Ne bileyim.
Dediğim gibi spor, egzersiz için çok uygun, çok güzel bir alet. Onu da ben denedim. <coughs> Özür dilerim. Parazit önleme özelliği var. Parazit önlemi var da şunu da dipnot olarak söyleyeceğim. Kendi tecrübelerimden. Konuşurken arkadaşlar ses gerçekten ses kalitesi mükemmel. Yani tam şurada kulaklık burada, dışarıda olsun, ev içerisinde sessiz bir ortamda olsun gerçekten mükemmel sizin sesinizi alıyor. Ayrıyetten karşı tarafın sesini de çok güzel veriyor. Ama şunu dikkatimi çekti. Arkada bir gürültü varsa gürültüyü daha çok alıyor. Yani hafif bir ne bileyim dışarıda bir araba sesi varsa veya bir ekstra bir ses varsa o sesi daha net aldığını fark ettim. Yani gürültülü ortamda konuşamadım mı? Evet, konuşamadım yani. Aynısından eşimde de var. Mesela eşim de bir yerde olduğu zaman, onu konuştuğum zaman direkt o sesi çok net aldım. Hatta şöyle yapalım. Şey yapalım mı? Telefonu kulaklığa bağlayalım. Hı? Onunla devam edelim. Ses kalitesini oradan alınsın. Şimdi şu mesela kulaklığı şu an telefona bağlayayım. Ses oradan gelsin. Bir saniye arkadaşlar. Sen devam et. Benim yokluğumu hissettirme. Konuş, bir şeyler anlat.
Bir var. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an kulaklığı bağladım. Şu an muhtemelen sesi şu an hani nasıl ses geliyor mu buradan? Bir bakayım. Şu an kulaklığı bağladım. Şu an muhtemelen sesi şu an hani nasıl ses geliyor mu buradan? Ses değişikliği oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Şu an ya işte sorun şu, canlı yayında nasıl oluyor onu bilmiyorum. Normalde kameraya bağladığım zaman hani sesi oradan alıyor da şu an canlı yayın yapıp da bunu alınca şu an bundan mı algılıyor onu bilemiyoruz işte bak ya, gördün mü?
Sesimizi mi algılıyor, oradan mı algılıyor?
Ha yani canlı yayında nasıl oluyor bilmiyorum. Şu an bundan mı algılıyor ondan mı algılıyor?
Anladım.
Video çekseydik normal bir şekilde onda kesin oluyordu da hiç denemedik işin aslı canlı yayında. Şu an muhtemelen bundan alıyordu. Çünkü bağlantı kurdu. Seste bir farklılık var mı bilmiyorum tabii ki. Artık yorumlarda yazarsınız siz. Neyse. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Deneyin.
Evet, şuraya notumuzu almıştık. Arkadaşlar arka plan gürültü azaltmak için gürültü azaltma algoritması yazılmış bunun için. Satıcı, üretici o şekilde söylüyor. Oyunlar için düşük gecikme modu mevcut. Yani oyunlar için de nasıl yapıyoruz? Şunu söyleyeyim. İkisini de çıkartıyoruz şu şekilde. Şimdi bunu kulağımdakini almayayım, böyle parazit olur. İkisini de çıkartıyoruz arkadaşlar dışarıdayken. İkisinin üzerinde, şimdi üzerindeki şu siyah dokunmatik ekran arkadaşlar.
Ha?
Onu da söyleyeyim. Aynen şöyle dokunmatik hassas şey. Çıkarttıktan sonra ikisini uzun bir şekilde 5 saniye boyunca dışarıda üzerine bastığımız zaman oyun modu devreye giriyor. Oyun modu nedir? Bu gecikmeleri engelliyor. Yani tepkiler daha da hızlı oluyor. Yani o şekilde daha da güzel oluyor. Oyun modunu iptal edeceğiniz zaman nasıl ediyoruz? Kutunun içine koyup kapattığımız zaman oyun modu iptal ediyor, resetliyor. Gerçi ben oyun hiç kullanmadım. Hani oyun modunu çok oyun yapmadığım için sadece biliyorum nasıl olduğunu.
Ben kullanırım.
Yapmadım şey yalan da söylemeye gerek yok. Şimdi bu ürün size geldiği zaman şunu söyleyeyim. Kutudan açtığınız hiç ellemeden, arkadaşlar çıkartmadan direkt şarja takın. Benim şarj boş geldi. Hani açtım filan tepki vermedi. Muhtemelen sizinki de boş gelecek. Zaten kitapçığında yazıyor. Hani hiç kullanmadan diyor direkt şarj edin diyor. Benim de size tavsiyem takın şarj edin. Şimdi şurada püf noktayı söyleyeceğim ben size. Cihaz bunu dışarı çıkarttığımız zaman üzerinde ışık yanıp sönüyor. Beyaz bir ışık var arkadaşlar. Yanıp sönmeye başlıyor. Tamam. Yanıp sönmeye başlıyor ne demek? Bir cihazla bir cihaz aradığını söylüyor size.
Eşleşme.
Eşleşme yapmak istiyor. Siz de telefonunuzdan Bluetooth'u açtığınız zaman bu sadece bir kere, bir seferle, bir kereye mahsus diyemiyordum az daha canlı yayında. Bir kereye mahsus telefonunuzda eşleştirme yapıyorsunuz zaten. Arkadaşlar sizi yönlendiriyor. Xiaomi, Redmi, BUDS Lite 3 diye yazıyor orada. Ona tıkladığınız zaman eşleştir diyorsunuz. Ondan sonrası zaten sıkıntı yok. Bluetooth'un açık olduğu zaman direkt otomatik eşleşiyor ondan sonra. Beyaz ışığın yanıp sönmesi eşleştirme aramaktır. Cihazı bunun içine koyduğunuz zaman yanıp sönme sabit kalıyor arkadaşlar. Sabit kalmakta şarj oluyor anlamındadır. Eğer hiçbir tepki yoksa, şu an bunun gibi siyah duruyorsa şarj olmuştur. Full anlamındadır. Zaten şarj modunda telefonunuza bağlandığı zaman üst tarafta şarjı da gösteriyor. O da ayrı bir şey. Bu kısımda ne söyleyecektim ben ya? Burada aklımda bir şey vardı. Bak.
Sıfırlama.
Sıfırlama. Aferin.
Ben anlatayım mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. Aynen sen de anlatabilirsin. Şimdi şunu söyleyeyim ben size. Herhangi bir sebepten dolayı telefonun eşleşmedi veya donma yaptı veya sıkıntı oldu. Bunda sıfırlama, reset atabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı olursa reset at. Anlat bakayım, reset nasıl atıyoruz?
Evet, sıfırlama mı?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar sıfırlarken
Sıfırlarken sesle yüksek.
rolleri değişiyoruz.
Heh.
Şimdi arkadaşlar sıfırlarken kulaklığımızı kutumuza koyuyoruz. Sonra 5 saniye basılı tutuyoruz.
Nereye?
Şu dokunmatiği.
Dokunmatik yerlerine ikisine de aynı anda kutudayken, yani oyun modunu dışarıda aktif ettik ya arkadaşlar. Aynısını kutunun içerisinde ikisine aynı anda 5 saniye basarsak bu kez de reset atıyor.
Şöyle.
Yani resette yaptığı zaman da telefonunuza eşleştirme falan iptal oluyor. Tekrar yeniden eşleştirme yapmanız gerekiyor. Yani fabrikadan gelmiş gibi oluyor. Resetlemenin de olduğunu nasıl anlıyoruz? 3 kez beyaz ışık 3 kez yanıp söndüğü zaman resetleme tamam demektir. Ondan sonra bağlantıyı yeniden yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Şimdi hani artıları eksilerini söylüyor tabii yeri geldikçe. Mesela şarj ederken kutunun üzerinde bir tane ön tarafında beyaz bir ışık var arkadaşlar. Şarja taktığın zaman ışık yanıyor.
Aynen.
Şurada. Şu an mesela gözükmüyor ama güzel bir şey. Taktığınız zaman burada ışık yanıyor. Şarj olduğu zaman da ışık sönüyor. Bunun şarj olduğunu anlıyorsunuz. Ama eksisini söyleyeyim. Şu kutunun şarjının bittiğini hiçbir şekilde anlayamıyoruz. Ulan bir ışık yansın değil mi?
Anlayamıyorsun.
Yani şarjın azaldı, kırmızı ol, ne bileyim zıpla, atla, şey yap yani.
Aynen.
Hiç onu akıl edememişler. Şarjının bittiğini nasıl anlıyoruz? Bu kutunun. Cihaz, şöyle söyleyeyim.
Balon.
Mesela şu kulaklığı aldık, şarj içine koyacağız. Telefonla bağlantısını kestiğimiz anda bunun üzerindeki ışık yanıp sönmeye başlıyor. Ne demek bu? Bluetooth arıyor değil mi? Bunu kutunun içerisine normalde koyduğumuz zaman direkt şarj sürekli yanıyor. Şarja geçiyor ve uyku moduna geçiyor. Bunu içine koyduğumuz zaman hala Bluetooth arıyorsa, yani üzerindeki ışık yanıp sönüyorsa bu ne demektir? Bunun şarjı bitmiş demektir. Bunu görmüyor demektir. Yani şarjı olmadığı için kutuya koyup koymadığını anlamıyor cihaz. O yüzden bunun içerisine koyduğunuz zaman hala yanıp sönüyorsa, bir tepki vermiyorsa, ışık yanıp sönüyorsa bu kutunun şarjı bitmiş demektir. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Ya da en fazla şey de başıma geldi. Açtım, kutunun şarjı bitmiş, şarj etmemiş, içindekiler de bitmiş mesela. Hiç tepki vermediği zaman şarj edebilirsiniz. Yani bence büyük eksik. Keşke şarj bittiği zaman da kutu ışık yansaydı.
Mesela şarj olduğu zaman yeşil ya da şarj olmadığı zaman kırmızı.
Ya en azından şarjı bittiği zaman bir tepki ver la. Yani değil mi? Tepki versen en güzeli olurdu. Yani çok bir eksiği yok ama o eksiği var. Şunu söyleyeyim, bu 2 ay içerisinde bir eksiğini daha yaşadım. Telefonla görüşme, mesela telefon geliyor, telefonu açıyorsun, ses telefondan geliyor. Yani bu 2 ya da 3 kere oldu 2 ay içerisinde.
Ya bazen de böyle
Yani Bluetooth'a bağlı mı? Bağlı. Cihaz bağlı gözüküyor.
ama
Telefonda da görüyorum. Bunda da hani bağlı olduğunu biliyorum ama
bağlantısı yani oluyor ama ses oradan gelmiyor.
aynen ses telefondan geliyor. O Bluetooth'u kapatıp yeniden açtığım zaman düzeliyor. Yani olmaması gerekiyor.
Bence de.
Hata mı? Hata bir kere hatta bu sıklaştı. Bir iki defa yapınca peş peşe reset attım. Reset attıktan sonra bir daha olmadı. Daha olur mu?
Olmaz bence.
Onu da bilmiyorum. Bu arada yakışıklı gözüküyorum canlı yayında. Neyse.
Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar arama cevapla mesela dediğim gibi şöyle kısmı dokunmatik olduğu için mesela telefon çaldı. Telefon çalarken de mesela gürültülü bir yerdeyseniz, bu kulağınızdaysa bu da ötüyor. Ne WhatsApp'tan mesaj gelse, normal mesaj gelse, çalsa da bu da kulağınızda, yani telefon duymama şansınız yok kulağınızdaysa eğer. Tırıt tırıt diye ötüyor. Mesela iki tık yaparsanız kulağınızdayken telefon cevaplayabiliyor. Arama sırasında 3 tık yaparsanız, ama arama sırasında bakın onu söylüyorum. Yani birisi aradığı zaman 3 tık yaparsanız reddediyor.
Reddediyor.
Aynen. Basıp ya da basılı tutarsan pardon müziğe geçiyor. Şey yapıyor, devreye geçiyor. Müzikteyken eğer arkadaşlar iki defa basarsan bir sonraki şarkıya geçiyor. Şimdi şu moddayken mesela hiçbir şey hiçbir modda değilken, arama falan değilken, sabit stabilde beklerken 3 tık yaparsanız asistanı devreye sokuyor. Android'de asistanı sokar. Muhtemelen iPhone'da da Siri'yi devreye sokar. O özellik de güzel. Evet yani hemen hemen artılarını eksilerini söyledik. Elimizden geldiği kadar tecrübelerimi paylaştım. Daha ne diyeyim? He? Hı?
Hı?
Ne? <laughs> Evet arkadaşlar, aldığıma pişman mıyım? Değilim. Gerçekten tabii ki bu elektronik cihaz, yani hiçbir elektronik %100 çalışacağını zaten şey değildir yani kesinlikle. Yani büyük hatalar mı var? Değil bence. Çünkü fiyat performansı diyebiliriz.
Yani bu özellikle bu kaliteye, bu donanıma göre bence fiyatı da uygun, alınabilecek piyasadaki en güzel cihazlardan biri. Çok paraya kıymaya da gerek yok. Beni tatmin etti mi gerçekten işimi görüyor. Şarj olarak olsun, ses kalitesi olsun. Yani ben çok kulaklık kullandım. Ses gitmiyor. Tam mikrofon arkada. Şuradaki sesi çok rahat alıyor. Ve dışarıda da araba sürerken falan da gerçekten mükemmel. İyi ki de almışım dedim. Tabii birkaç eksikleri, hataları var ama bunlar olsun tabii ki.
Olsun.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. İlk canlı yayınımızda yaptık. İnşallah hatasız olmuştur. Kötü bir şey söylememişizdir inşallah. <laughs> Lan sen bir canlı yayında bir şeysin ya. Canlı yayın korkusu mu oldu kızım sende? Bir <laughs> eski <laughs> çocuk konuşmuyor lan.
Tamam.
Cıvıl cıvıl olan çocuk konuşmuyor. Ne oldu? Hayırdır? O zaman biz bir daha canlı yayın yapmayalım. Yapmayalım. Hadi kapat o zaman.
Arkadaşlar kanalımıza abone olsanız bir diyemedim.
Diyemedim.
<laughs> Arkadaşlar
Aslında Derya her videoda diyemiyor bunları da ben hep kesip güzel kısmını koyuyordum. Al millet senin gerçek yüzünü gördü şimdi.
ya ne alaka? Arkadaşlar bizi takip ederseniz çok seviniriz. Kanalımıza abone getiremiyorum.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Bay bay. Getiremedim.
Kim kapatacak kamerayı? Ben.
Tamam. Bitti mi?